Merhaba arkadaşlar, Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz. Efendim adamlar çok karmaşık iniyor. Hepsini indireceğiz, merak etmeyin. DBS mi? Oy. Ver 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 ver. Kardeşim kaçma. Canı bir onun. Onu oynayacağım arkadaşlar. Şunu bir halledelim. Silah da yok zaten. Bak bak. Oo, dokunmamız yetermiş. Adam madar oldu ya. Ah be kardeşim be. Bunun arkadaşı yok galiba. Bölgede 3 kişi gösteriyor ama havada bayağı bir adam vardı. Yani şu an 6 oldu. Yavaş yavaş artacak gibi geliyor bana. Bu arada arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şöyle öndekilere bir oynayalım. Yavaştan. Adam soldaymış. Siz de bu arada like'ları ve abonelikleri unutmayın arkadaşlar. Kardeşim arkandayım, nereye gidiyorsun? Aa! Ulan Hasan. Beni yormadan kill yaptın kardeşim. Adamsın ya. Adam bize kill ayarladı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? O baydı biz çektik. Beleş killimiz oldu. Biri önümde. Şu botu şöyle aradan kaynatalım. Onu çalmasın. Abi gözükmüyor ki. Aa, bu beni bot sandı herhalde. Gelecek. Geliyor. Hoş geldin kardeşim. Ah be sen be. <laughs> Ay. Adam var ya, hiç beklemiyordu böyle bir şey. Yalnız ses kastı herhalde. Beni uzakta falan mı sandı acaba? Tamam, bu da bot. Bir an DBS sıkacaktım da arkadaşlar DBS'in mermisi azalmış. O yüzden ben de Scarlet'le vurdum. Abi bu arada 87.000 abone olduk ama hala 90.000 olamadık ya. Oğlum. Ay reflekse gel. Son anda döndüm ona. Arkadaşlar valla YouTube o kadar değişik ki. Böyle hızlı hızlı abonemiz artıyor. Sonradan bir yavaşlıyor, tekrar hızlanıyor. Şu an yavaşlamış durumda. İnşallah askerden gelince bunu uçuracağız, merak etmeyin. Oğlum her yeri yaktım be. Buradan nasıl kaçacağız? Yanıyor adam. Gözümün önünde cayır cayır yanıyor. <laughs> DBS'ten kaçarken molotofa yakılmak. Yakılmak ne? Yakalanmak. Ama yakılmak da doğru bir terim oldu sanki. Evet, molotofa yandı. Şöyle M4'ü de alacağım. Lootumuz bayağı güzel oldu şu an. Arkadaşlar canavarı vurmakla uğraşmayacağım. Direkt çıkalım buradan. Şöyle enerjimizi fullleyelim. Hemen çıkacağım.
Abi şu red zone var ya, beni deli edecek ya. Sağda market de solda araba var. Tam da red zone'da kaldık ulan. Abi adamın benzini bitmiş. Muhtemelen markete geldi o. Allah lan. Ana. Adam arabanın içindeymiş la. <laughs> Ya kardeşim. Ulan biz de senin benzinin bitti sanıyoruz da sağa sola bakıyoruz. Arkadaşlar yalnız var ya. Acayip korktum ya. Bak arabanın benzini bitti sandım. Adam markete falan girdi sandım, evlere. Ulan red zone da var. Ne yapacağımı şaşırdım ya. Geçen zaten red zone öldük. Hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama illaki vardır birkaç. Ya o değil de şu markette her şey satılıyor ama DBS mermisi falan yok. Şöyle uzatılmış 6x alacağız. Ulan 95 liramız varmış ama şu an fişekle mişekle uğraşamayız arkadaşlar. O 5 lirayı arayana kadar 5 tane kill alırız. Aşırı mantıklı. Sonrası alacağım. Ya bak bu da bug'a giriyor bazen. Şu oyunun bug'ları bitmiyor be. Arkadaşlar burası baya bir kastı. Ama boş gibi duruyor ya. Zaten alan dışı kalmış ya. Bu saatten sonra Tokyo'da birisi yoktur diye düşünüyorum ama yine de bakacağım. Zaten alan sağ tarafta, şöyle gidip sağa döndük mü diyecektim. İki kişi var. Ulan tam vazgeçiyorduk be. Arkadaşlar bir şey değil mi? Burada iki takım var galiba. Bayarsak direkt oynayabiliriz. Zaten kılıcımız da var. Tokilerin çatısını aldım mı iş biter. Şöyle bir bot taklidi yapacağım. Umarım adamları kandırırız. Kandırırsak çok güzel olur. Hadi be kardeşim, bakın şuna be. Şu kayadakini indirmeyeyim. Adam bence anladı ya. Arabayı falan gördü. O yüzden direkt şunu indireceğim. Oba! Berat. Berat arkadaşına söyle. Ona da geliyorum kardeşim, beklesin. Arkadaşlar direkt Berat'a doğru gidelim mi? Şöyle kılıcımızı alalım. Yapıştır abi şuna doğru.
Yalnız çatıdaki çok hareketli. Sürekli sağ sol yapıyor. Oba! O neymiş be? İki eşat. Tamam, burası temiz galiba. İki takım var sandım da bunlar bottu galiba ya. Pompalı mermisi önemli. 17 tane yeter ama. Gerçekten bulunmuyor arkadaşlar ya. 5 el falan vurduğunuz adamlardan çıkıyor ama pompalı mermisini bulmak kolay değil. Evlere girmeniz gerekiyor. Şimdi o akıllardaki soru. AVM çıkarsa Diewro DBS'i bırakır mı? Arkadaşlar belki bırakabiliriz. Şu aralar bir DBS oynayasım geliyor. Hatta var ya DBS AVM yaparız diyeceğim de FAMAS çıktı. Ya geçenki videoda AVM çıkmıştı, almamıştım. Ulan o geçenki videoda mıydı? Arkadaşlar belki onu paylaşmamışımdır. Ulan bu nereden çıktı? Paylaşmadıysam da spoiler olmuş oldu. Canı çok az. Direkt oynayacağım. Aa, aşağı girdi. Selamünaleyküm. Kardeşim buradayım burada. Niye odaları geziyorsun? Yoksa evimi kiralayacaksın? Bu kadar gezmen gerek yok ki ya. 1+1 işte. Tertemiz odası var. Neyse. Ne diyorduk? Ya paylaşmamış olabilirim ya da paylaşmışımdır. Tam hatırlayamadım. AVM almamıştım. M4 DBS yapmıştım. Ama bundan sonra görürsem DBS AVM yapacağım. Bence böyle daha farklı olur. Ya kardeş 2 saattir oradayım be. Şimdi mi ateş ediyorsun? Yalnız bu bota benziyor. Aa, vurdu. Botmuş arkadaşlar. Solda adını gördüm. Dart mı ne yazıyordu? Ulan orada niye Uaz var? Acaba burada vurduğumuz adam Uaz'la mı gelmiş arkadaşlar? Şu an biraz tedirginleştim. Biraz önce var mıydı o ya? Hiç dikkatimi çekmedi. Neyse, muhtemelen o vurduğumuz adamın Uaz'dır. Yo, burada loot var. Rezona falan mı öldün kardeşim? Şu Uaz'ı alalım ya. Arabamızın canı az. Abi inşallah geldiğimizde pişman olmayız. Buradan umudum var. Burada adam vardır diye düşünüyorum. Ulan hala göstermiyor içeride kaç kişi olduğunu. Heh. 3 kişi var arkadaşlar. Biri biz, 2 kişi var. Şuradan şöyle yaklaşabiliriz abi. Havaya uçmak istiyorum da şu an havaya uçarsak ölmeyiz inşallah.
Aa. Ulan adamlar hemen karşımdaymış. Arkadaşlar 4 tane daha molotofum var. Rakiplere geçmiş olsun. Kardeşim kaçma. DBS'çi geldi. Lan. Tipe bak. Allah'ım. Ne yapayım PUBG? Gel gel. Ne? Nasıl ya? Abi bu ne? Arkadaşlar eğer bu videoyu paylaştıysam geri alıp izleyebilirsiniz. Yani bildiğin duvar arkası değil, uzay arkası öldük. Ulan o neydi? Aramızda kaç metre vardı ya? Nasıl ya? Hadi oğlum drop. Sen bizi intikama götürteceksin. Drop alıp intikam alabiliriz. Aşağıda canavar kamyon var. Adam olabilir. Arkadaşlar bize araç lazım. O evlere hiç yaklaşmayacağım. Çok açık çünkü. Abi yine başladığımız yere döndük ya. <laughs> Bu arabayı kötü diye bıraktık. Gene bizi buldu. Yapacak bir şey yok abi. Bunun notuna bakmamıştık. Güzelmiş. 4x falan var. Vallahi işimizi görecek. Şu vurduğumuz adamın lootuna da bakacağım arkadaşlar. Bir de FAMAS'larda değil mi? Doğru. FAMAS'ı da alacağım. Oo. Abi full çıktık ha. Öldük ama öldüğümüze değdi arkadaşlar. Tamam, FAMAS'ı da alacağım. Ondan sonra buradan çıkarız zaten. Uzatılmış istiyordum. Bak iki tane uzatılmışımız oldu ama şu an FAMAS uzatılmış takmadığımız için gerek duymayacağız arkadaşlar. Lan buggy. Yapma be. Abi onu kovalamamız lazım. Dur. Çok gitmez zaten. Neyse bir gitti geldi ama İnşallah durmuştur. Aa durmuş lan. Bak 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 bak. Ulan eline DBS alan bir gaza geliyor ya. Bu nedir kardeşim? Oo, mutasyon kılıcı. Severiz. Arkadaşlar DBS almayacağım. Yani niye alayım ki? DBS bizi öldürttü biraz önce ya. Bir silahı anlık sevip anlık sevmeyebiliyorum arkadaşlar. Yani bu sizde de oluyordur herhalde. Eğer o silah yüzünden öldüysem o silah benim için bitmiştir. İnşallah sonra yine DBS'i sevmeye başlarız. Ama şu an sevmiyorum. Onu söyleyeyim. Lan. Lan lan dönmüyor.
Hadi be. Abi onu vurmamız lazım, dur. Kulübenin arkasında cam basacak. Şöyle hemen buradan vururuz. Hadi bakayım. Mumya. Mavi evde de var. Aynı takım mı acaba ya? Aynı değilse şu kulübenin kilini almamız lazım. Şuradan belki çekerim de. Abi adamda AVM var ya. Sıkıntı. Oo, biraz vurdum. Bir daha deneyebilirim. Çok az daha vurdum. Tamam, kilimizi çekemedi. Muhtemelen farklı takımmış arkadaşlar. Abi bunda AVM var. O yüzden mantıklı düşünecek olursak benim bu adama yakından oynamam lazım. Groza ve Famas'ım var abi, affetmeyiz. Şöyle sisledim ki oturduğum an kafama yemeyeyim mermiyi. Geliyorum ulan, dur tepeden oynarız. Bu bir de köprüye sıkıyor galiba arkadaşlar. Köprüde de sis atmışlar. Beni duymazlarsa buradan vururuz diyecektim. Garanti vurduk. Ne? Lan nasıl düşmedin? Arkadaşlar rushlayacağım. Aa, öldü. Tamam. Son iki kaldı. İkisi de köprüdedir diye düşünüyorum. Tamam, biri solda. O zaman biri köprüde. Gördüm. Üf. Abi şu FAMAS ne ya? Anında yok ediyor adamı. Evet arkadaşlar, son bir kişi kaldı. 21 kilimiz olacak. Bu adamı vurduktan sonra. Yalnız ağaçtan hiçbir şey göremiyorum. Abi nerede bu ya? Kardeşim adamı hasta etme bak hadi. Çık dışarıya. Bir dakika. Ben şu vurduğum adamların yerine geçeyim. Bu adamlar görüyorsa ben de görürüm garanti. Abi anlamadım, onu vurmuşlar mı acaba ya? Galiba vurmuşlar arkadaşlar. Orada bir loot var ama emin olamadım. Aha, şimdi emin olduk işte. Kardeşim selam aleyküm.
Gel gel. Biz de seni arıyorduk. Hadi bakayım. <laughs> Tatlış 1 vs 4 oldu arkadaşlar.
We're the best.
Vallahi güzel maçtı. 21 kill. Hemen sonuçlara dönelim. Evet arkadaşlar, 21 kill 3085 hasarla çok güzel maçtı. Vallahi arkadaşlar sondaki adamı orada sandık falan ama adam geldi arkamızdan. Ne alaka bilmem. Nereden geldi acaba? Ulan yoksa bu beni vuran mıydı? Hatırlayamadım. Beni DBS'de öldüğümde vuran kişi bu muydu arkadaşlar? Yani o bölgeye gitmiştik ya. Orada beni vuran bu muydu? Tatlış 1 vs 99. Neyse. Şimdi kaydı kapatınca bakacağım zaten. Merak etmeyin. Siz de zaten yazmış olsunuz o sıra. Arkadaşlar cümleten çok teşekkür ediyorum. Beğeni atan herkese. Abone olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Çok az kaldı 100 bine dediğim gibi. Belki bu videoda 2-3 kere söyledim. Artık bir 100 bin olalım da şu plaketi bir duvara yapıştıralım arkadaşlar. Cümleten yarın 16.00'da görüşmek üzere. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Yarın görüşürüz efendim. Hoşçakalın.